Selam arkadaşlar. Yine içeriyiz. Bir sefer Godzilla modumuz. Hemen anlatıyorum. Bu şey. Önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi tatiller çünkü çarşamba... Ne? Oyundan attı beni. Anlatayım ben yine de. Hep böyle olur. Allah'ım niye girmiyor? Neyse o gibi dursun. He, gidelim. Yumurtalığımız geldi. Yumurtalar. Ben bir tane kulüpteyim. O kulübün adını göstermek istemiyorum. Neyse. Bu çok güzel bir kulüp. Aa, on dokuz gün mü kalmış? Neyse boşver. Orada bak kulübün adını görüyoruz. Bu çok iyi kulüp. Neyse boş verin. Gel işte. otuz kişi mi? Ne? Evet, bu kadar kişi var. Arkadaşlar olay şu. Mutasyon mu? Muta yumurtaları açtıkta böyle mutasyonlar geliyor ve çok güçleniyor. Acayip güçleniyor. Godzilla modumuz var. Çok güzel. Bunu anlatamayacağım. Üzgünüm. Al işte bak. Bir kardeşimize geldi. Öyle kişiler geliyor. Ama benim amacım bu değil derken annem geldi. He şimdi. <laughs> Aga be kalasını. Aga. Neyse. Evet, canlı videomuz gelecek. O ya ne olursa olsun. Şimdi Godzilla'yı anlatalım. Mutasyonlar var dediğim gibi. Mutasyonlar da var. Ve yeni karakterimizi göstermedim. Aa, unuttum. Özür dilerim. Gelmiştir değil mi o? Yok hala bir gün. <laughs> Lili, Lili, Lili. Lili, Lili deyince. Eren abi şimdi sırası değil. Hem de Eren abi, Eren abi diyorum ya. Ha işte o. Neyse şu. Hoppa başlıyor. Bak bu oyun ben. Böyle. Arkadaşlar Godzilla'ya dönüşüyoruz. Onlar Godzilla. Ça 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 ça. Bir de Vulkan şimdi de. Binalar böyle de vurarak da yapılır. Ama ben daha çok vurdum lan. Tabii. Çat çat çat. Tamam bak Godzilla'yı hemen indirdim. İşte bak ikili atıyorum. Hem de yeni emoji. Sen dükkanına kaçırmayın hemen. Ay, binalar var çok zor. Bunların patlatma yerleri nerede? yetmiş beşini yok etmişiz. Hey maşallah. Aa bak şurada. Keşke ben Godzilla dönüşebilseymişim.
Ta ta. Yanlış yaptım babysi. Orada durmayacaktın, hata yaptın. Şimdi de oldu nasıl? Neyse. Hayır, bir şey dedim. Ama Piper olduğumdan bak. İzleyin. Ama doğru Godzilla'la şeyden geçebiliyor. Aa, sıçtık. Yok, öyle değil. Vay! Şakasın sen. Yapmayın. <laughs> Canım abi. Gördünüz mü Godzilla'nın dokuz canı? Bekleyin intikam. Herkes bana, ben. Arkadaşlar bittik mi sandım. Dı dı dı. Bak bak. Bunu da şeyden alıyorsunuz, aşamalı şeyden. Siz mi sandınız da? Abi Rico adam resmen. Hadi, hadi gel la. Hadi gel. Hadi gel. Evet, gelme. Gelme. Gelme gelme gelme. Bak sen bizimki, biz onun binalarını yık. Önce Nita. Aa, bizimkiler yıkmış tamam. Böyle böyle yıldız oyuncu. Klasikler. O altmış bin. Hop, enderimizi açalım. Gibi bir şey gelmedi. Hem de ben şeyi bitirdim. Bu. Ne? Ragnarok kısmını. Clean. Güncelleme. Ha. Güncelleme olmuş. Aa! Godzilla'yım. Bak lazer atıyorum. Bak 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 bak. Jık. Jık abim je. Bir de Godzilla şey gelmişti. Abi ben onunla bulaşma. Kaç kaç. Oğlum. Adam tabii ki de mutasyon. Oğlum deli misiniz? Ne? Kaç vuruyorsun? Bu, ben, ben bunu önce ta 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 ta. Ne demek? Tamamen tüfeğe dönüyormuş meğerse. Oğlum içten içten yıktı bildiğimiz. Ama sinir etmeyecektin lan beni. Gel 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 gel. Yakaladık mı? Heh. Git sen onu yakala. Yıktı ya. Gel lan. Gel gel hadi gel. Aa, doldu. Dolmuştu onunki. Neyse. Şak. Böyle binalar bulduğumuzda da oluyor. Hayır. Yüzde bir kaybettik. Arkadaşlar. Kaybettik kaybettik. Dedim. Çünkü yanlışlıkla oyundan çıktım ben. Bay burnum tıkandı. Konuşamıyorum. Ama en güzeli Walk ya. Piper. Güzel. Ben bir şey alamadı.
Bu da bir işe yaramıyor. Ama o iki yazı atıyor böyle. Bir de kombolu. Abi lütfen beni bir bakın. Ya uçak modunda mı almamışsın bu telefonu? Allah korusun bir şey oldu. Tövbe tövbe. Ondan birileri bana ulaşamaz bir an. Ondan anlıyor. Lütfen al. Yapıyor mu? Ne yapabilir? Rico iş yapabilir de. Oğlum. Hemen dövmemizi buraya çizdik. Cheat. Bak direkt buraya saldı. Ne kadar uzaktan vurursanız o kadar hasar verirsiniz. Godzilla'yla tabii. Mesela bak hemen çatır çutur bak binaları yendik. Mesela şöyle ezelim. Mesela şöyle ezelim. Mesela şöyle ezelim. Bak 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 bak. Mi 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 mo mo mo. Mi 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 mo mo mo. Mi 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 mo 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 çık. Ne oldu git. Miyav. Senin iki ka iki kardeşler yok etti. Hayır. İzin vermemem lazım gerçekten ama yapacak bir şey yok. Abi. Oha nereden nereye sekti? Oha oha oha. Oha. Emi sen ne yapıyorsun? Rico'ya bak. He şimdi gösterebilirim bak. Bak. Fark ettiniz mi? İkili atıyorum. Kaç vurdu la o? Godzilla'ya, direkt Godzilla'ya ha. İç iç yok ediyor gerçekten. Evet, ben onu nasıl? Neyse dövmemizi yapalım. Evet, abi nasıl yok ediyor? Abi arkada bayıldı. Abi iyi misin? Konuşamıyorum ya. Size şu yumurtayı göstereceğim ama gösteremiyorum. Bir de Godzilla baz geldi. Çok güzel o. Size göstereyim. Godzilla baz. Ondan sonra görevleri yaparız. Biraz uzatacağım. Yapacak bir şey yok. Ne güzel eğlenir okuldan sonra böyle. Tıplas çıplas. Çok güzel. Ama yüklenmesi biraz acı çekici. Tuna Tavus video atmış. Sağ ol. Sağ ol. Ha, güzel yanı. Sniper mermisi. Tak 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 tak. Ça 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 ça. Hop. Ça. Bak gördün mü? Allah. Aha. Aha F K. Ha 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 ha. Lan. Aa bot oynuyor. Çünkü bu karakter bu kadar ezik yenilmez.
Bak tek yedi. İki böyle boşluğa atmayan adamları kullanmayın. Direkt böyle sallayın. Gördüğünüz gibi yıkıyor yıkıyor. <laughs> Bot. Ha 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 ha. T C M botu. Bu bir şey gelmiyor, özür dilerim. Bak, aa sonunda gelmiş oyuna. İşte abi bota gerçek bot. Bunu almaları lazımdı. <laughs> Ha ha abi. T C M botu dedim ben bot çıktım mı? Oha kaç vuruyor? Abi kaç vuruyor? Bana sorabilir miyiz? Oha oha oha. Bu bu kadar olmuyor ya, kesin hile abi. Ya da bug vurmuş. It's soccer time. Bu sefer kazanacağız. O yumurtayı size göstereceğim. Kafaya taktım. Ben yapa taktığım şey yaparım. Öv, öv, konuşamıyorum yine. Bunu ben alacağım lan. <coughs> Dümdüz yürüyorum. Ay onunla bir de ikili vuracak. Neyse. Dövmemizi yapalım. Shark. Shark. Onu indirirken abi kov ya. Kov sıkıntı. Alın! Yıktık. Onlar da bizi yıkıyor. Neyse onlar orada yıkmaya başlasın. Ben de şu Godzilla'yı durdurayım. Godzilla kardeş. Gel lan. Her filmindeki gibi. Godzilla Godzilla'ya. Hadi. Gel gel. Kaçma. Kaçma. Gel. Gel. Gel gel. Kardeş. Korkma lan. Korkma. Her zaman kötüler ölüyor dedik. İyiler de öldü arkadan. Ama peşim peşimde yok ediyor arada bizimkileri. Bu ne be? Oğlum sen adam olmayacak mısın? Crow'cum. Crow'cum! Şuna bak. Ben Crow'u öldürdüm. Crow beni öldürdü. Ödeştik. Her zaman iyiyle kötüler ölür. Yes. Gidiyoruz şimdi. Oğlum bak. Adam ol. Tabii. Oo evet Crow kaç kaç vuruyor. Can yenile. Acilen yenile. Acil bir durum var. Yıkıyorum. Şark. Şark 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 şark. Direkt ne kullanması oraya. Direkt böyle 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 böyle.
Bak yine aynısı oldu. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Abi Godzilla şeyini alsana. Ben yıkmaya gidiyorum. Sen onu durdur. Şak. Oğlum Crow bak. Koşunuyor kaç sefer. Şöyle binaları da yapayım de. Oğlum bu kaç vuruyor bunlar? Evet sürücü. Ha El Primo sen ondan yok et. El Primo değil o. Evet yanlış söyledim. Ben buraya koyayım. Defenste kalalım bak. Bu taktikler iyiyiz. Aha. Bak. Koç. Oha geldi geçti. Yapma. Abi, abi yapma. Abi. Abi. Son anda iki bina. İki binaya karşı veremeyeceksiniz. Hayır. Hadi Godzilla da bizim Godzilla da öfke açmıştı son anda ama yine kaybettik. Arkadaşlar ben bence göstereyim. Arkadaşlar çekişmeli maç olacak diye düşünüyorum. Şanssızım geldi. Burnum tıkalı. Konuşamıyorum. O yüzden. O yüzden sakin çıktı. Em ho. Ça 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 ça. Ça ça ça. Ça ça. Tek tek. Şak şak. Kesin bana oradan sövüyordu. Ama ben iyi bir çocuğum. Asla kötülük yapmam. Oh, oh. Kardeş. İyilik yaptım. Yaptım. Yıktım. Yaptım yıktım. Ding ding. Emi sen ne yapıyorsun orada? Sıkışmış bir de. Kıyamadım. Hoppa. Ne oldu? Ne oldu Epimo? Hava atıyordu. Hava atıyordun. Ne oldu? He? Ne oldu? He? Babam mı seni kurtaracak? Çat çat çat.
Yıkılıyor artık. Üzgünüm. Allah. Hayır. Kaçtım. Kaçamamışım. Oldu ama bak aynısı oluyor. Ben ölüyorum. Bak oğlum öldüm. Hayır. O sözüm yok. Şa şa şa. Onu yok ederlerse. Şa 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 şa. Kendisi de yok olacak. Oldu geçti. Aha, aha. Tornavida. Hayır. Kovuyor tornavidayı. Sen kimi kovuyorsun lan? Gelin lan. Lan konuşuyorum lan. Belki sana ne? Sana ne? Yıkın. Yıkın. sekiz, yedi, altı. Yıkın. Tamam al. Yıkacağız. O binaları. Ve yıktık. Size gösteriyorum. Evet. Ben niye yıldız oyuncu oluyorum? Bazen ama kaybettiğim. He işte bu. Bak böyle böyle yapıyorsun ve içinden bir şeyler çıkmıyor. Aga be. Aga be. Ama ben bunu boşuna mı aldım be? Hem de bu başka şeylerde de. Neyse video bu kadar olsun.